Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle biz arkadaşlar bakın şu anda burası çok değişik bir yer. Burada ev var. İçinde insan var mı diye hiç bilmiyoruz. Girdik arkadaşlar, şurası park. Burada bir
yüz abone olunca Emir ve Emir ve üçümüz gireceğiz öyle.
bu eve gireceğiz arkadaşlar.
Şuraya gitti.
Arkadaşlar şimdi benim arkadaşlar bugün çok eğlenceli videolar çekeceğiz. Arkadaşlar bugün park, saklambaç falan oynayacağız.
Doktor. Doktor falan.
Doktor falan oynayabiliriz. Onları YouTube'a çekeceğim arkadaşlar. Bu bu tanıtım videosuydu. Arkadaşlar yüz abone olunca bu bu eve kuzenlerimle birlikte gireceğiz. Arkadaşlar çok değişik bir ev. İçinde bir arkadaşlar. Arkadaşlar giremiyoruz. Kapı kilitli. Arkadaşlar kapı kilitli bakın. Ama belki arkadaşlar camı kırıp belki girebiliriz bir gün.
Dur be.
Ama benim arkadaşlar <laughs> mal şu sinekli yaşta gerizekalı arkadaşlar, kapattım şunu. Arkadaşlar bu kadar yeter bence. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.